Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirmi üçüncü lema olan Tabiat Risalesinden okuyorduk. Kaldığımız yerde üçüncü muhal diye bir bölüm var. Burada da tabiatın, tabiat kanunlarının ya da yeni tabirle doğa kanunları denilen hayali şeylerin, harici vücudu olmayan ama varlığı da inkar edilemeyen bu kanunların hiçbir şey yapamayacağını, yaratamayacağını Bediüzzaman örneklerle izahını yapıyor bu geldiğimiz yerde. Bu muhali izah edecek bazı risalelerde beyan edilen iki misal. Birinci misal, bütün asar medeniyetle, medeniyet eserleriyle tekmil ve tezyin edilmiş, süslendirilmiş hali boş bir sahrada kurulmuş, yapılmış bir saraya gayet vahşi bir adam girmiş, içine bakmış. Bir ovada tek başına bir saray, içine giren bir adam bakmış, binlerle muntazam sanatlı eşyayı görmüş. Vahşetinden, ahmaklığından, hariçten kimse müdahale etmeyip, o saray içinde o eşyadan birisi o sarayı müştemilatıyla içindekilerle beraber yapmıştır diye, diye tarihi araştırmaya başlıyor. Hangi şeye bakıyor? O vahşetli aklı dahi kabil görmüyor ki o şey bunları yapsın. Hariçten bir usta olmadan sarayın içinden herhangi bir şey bu sarayı ve içindekileri yapsın. Aklı bunu kabul görmüyor. Uygun görmüyor. Sonra o sarayın teşkilat programını ve mevcudat fihristesini ve idare kanunları içinde yazılı olan bir defteri görür. Kalınca bir defter görüyor. Çendan her ne kadar elsiz ve gözsüz ve çekiçsiz olan o defter dahi sair içindeki şeyler gibi hiçbir kabiliyeti yoktur ki o sarayı teşkil ve tezyin etsin. Fakat mustar kalarak, çaresiz kalarak bil mecburiye ister istemez eşyayı ahara, yani diğer varlıklara nispeten kavanini ilmiyenin, ilmi kanunların bir ünvanı olmak cihetiyle o sarayın mecmuuna tamamına bu defteri münasebettar gördüğünden işte bu defterdir ki o sarayı teşkil, tanzim ve tezyin edip bu eşyayı yapmış, takmış yerleştirmiş diyerek vahşetini ahmakların, sarhoşların hezeyanına, saçmalığına çevirmiş.
Yani o saray içinde, o defterde ne kadar o sarayda mevcudat varsa listeleri var. O sarayın plan proje gibi krokileri var. E bundan daha başka, bu sarayla alakadar başka bir mevcut görünmediğine göre herhalde bu defter yapmış bu sarayı ve içindekileri demiş. İşte aynen bu misal gibi hadsiz derecede misaldeki saraydan daha muntazam, daha mükemmel ve bütün etrafı mucizane hikmetle dolu şu saray alemin, yani kainat sarayının içine inkar-ı uluhiyete, Allah'ı inkar fikrine giden tabiyyun, tabiatperest fikrini taşıyan vahşi bir insan girer. Daire-i mümkünat haricinde olan zat-ı vacib-ül vücudun Cenab-ı Hakk'ın eseri sanatı olduğunu düşünmeyerek, yani baştan bu kainatı yapan bir ilahi gücün varlığını inkar etmeye karar vererek ve ondan iraz ederek Allah'ın varlığına adeta sırt dönerek daire-i mümkünat içinde kader-i ilahinin yazar bozar bir levhası hükmünde ve kudret-i ilahiyenin kavanin-i icraatına, icraat kanunlarına tebeddül ve tagayyür eden değişkenlik özelliği taşıyan bir defteri olabilen ve pek yanlış ve hata olarak tabiatla verilen bir mecmuayı kavanini adat ilahiye, Allah'ın aleme koyduğu adetullah kanunları ve bir fihristi sanat Rabbani'yi görür. Rabbani sanatların bir özetini görür. Ve der ki, madem bu eşya bir sebep ister, bütün gördüğüm bu varlıklar, sanatlı mevcutlar alemi meydana gelmesi için bir sebep ister, hiçbir şeyin bu defter gibi münasebeti görünmüyor. Çendan her ne kadar hiçbir cihetle akıl kabul etmez ki, gözsüz, şuursuz, kudretsiz bu defter, yani tabiat denilen şey, rububiyeti mutlakanın işi olan, mutlak bir Rabbin, idarecinin, yöneticinin işi olan ve hadsiz bir kudreti iktiza eden icadı yapamaz. Tabiat bu varlıkları icat edemez. Fakat madem sani kadimi, o ezeli sanatkarı kabul etmiyorum, peşin peşin kabul etmemeye karar vermişim. Öyleyse en münasibi bu defter bunu yapmış ve yapar diyeceğim der. Tabiat her şeyi icat ediyor deyip işin içinden çıkmaya çalışıyor. Biz de deriz ki Ey ahmakul humakadan tahammuk etmiş sarhoş ahmak! Ahmaklığın en daniskası içine düşmüş olan zavallı sarhoş ahmak. Başını tab- tabiat bataklığından çıkar, arkana bak. Zerrattan seyyarata kadar, atomlardan gezegenlere kadar bütün mevcudat ayrı ayrı lisanlarla şehade ettikleri ve parmaklarıyla işaret ettikleri bir sani Zülcelali, celal sahibi bir sanatkarı gör. Ve o sarayı yapan ve o defterde sarayın programını yazan Nakkaş-ı Ezeli'nin, yani Cenab-ı Hakk'ın cilvesini gör. Fermanına bak, Kur'an'ını dinle, o hezeyanlardan, saçma sapan fikirlerden kurtul. İkinci misal, bu da çok güzel bir misal. Yani tabiat kanunları denilen şeyler bu sanatlı varlıkları icat edemez, yapamaz. Manasını ispatlayan bir başka örnek. Gayet vahşi bir adam muhteşem bir kışla dairesine girer. Gayet muntazam bir ordunun umumi beraber talimlerini, muntazam hareketlerini görür. Bir neferin, bir askerin hareketiyle bir tabur, bir alay, bir fırka kalkar, oturur, gider. Bir ateş emriyle ateş ettiklerini müşahede eder, görür. Onun kaba vahşi aklı bir kumandanın devletin nizamatıyla ve kanunu padişahı ile o kumandanın emrini, kumandasını anlamayıp inkar ettiğinden o askerlerin iplerle birbiriyle bağlı olduklarını tahayyül eder. O hayali ip ne kadar harikalı bir ip olduğunu düşünür, hayrette kalır. Kendi kendisine askerlik kanunlarını unutarak, yok farz ederek askerler birbirine ipten bağlanmış gibi saçma bir fikri düşünüyor. Sonra gider Ayasofya gibi gayet muazzam bir camiye. Cuma gününde dahil olur. O cemaat-i müsliminin bir adamın sesiyle kalkar, eğilir, secde ederek oturduklarını müşahede eder. Manevi ve semavi kanunların mecmuundan ibaret olan şeriatı, İslam kanunlarını ve şeriat sahibinin Cenab-ı Hakk'ın emirlerinden gelen manevi düsturlarını anlamadığından o cemaatin maddi iplerle bağlandığını ve o acip ipler onları esir edip oynattığını tahayyül ederek en vahşi insan suretindeki canavar hayvanları dahi güldürecek derecede maskaralı bir fikirle çıkar gider. Bir kışla bir de cami örneğini verdi burada.
İşte aynı bu misal gibi Sultan-ı Ezel ve Ebed'in, ezel ebed sultan olan Cenab-ı Hakk'ın hadsiz cunudunun, ordularının muhteşem bir kışlası olan şu aleme ve o mabud-ı ezelinin muntazam bir mescid olan şu kainata mahz-ı vahşet olan, yani vahşetin ta kendisi olan inkarlı fikri tabiat taşıyan bir münkir, inançsız birisi giriyor. O Sultan-ı Ezel'in hikmetinden gelen nizamat-ı kainatın, kainattaki düzenin, sistemin manevi kanunlarını birer maddi madde tasavvur ederek ve saltanat-ı rububiyetin kavanini itibariyesi, yani varlığı farz edilen o itibari kanunlarını ve o mabud-ı ezelinin şeriat-ı fıtri kübrasının, yani fıtrat kanunlarının manevi ve yalnız vücudu ilmisi bulunan ahkamlarını, harici vücudu olmayıp ilmi vücudu bulunan hükümlerini ve düsturlarını birer mevcudu harici ve maddi birer madde tahayyül ederek kudret-i ilahiyenin yerine, Allah'ın varlığını inkar ettiği için Allah'ın yerine o ilim ve kelamdan gelen ve yalnız vücudu ilmisi bulunan o kanunları ikame etmek, Allah'ın yerine Allah'ın aleme koyduğu adetullah kanunlarını Allah'ın yerine ikame etmek ve ellerine icat vermek, sonra da onlara tabiat namını takmak ve yalnız bir cilve-i kudreti Rabbani olan Cenab-ı Hakk'ın Rabbani kudretinin bir cilvesi yansıması olan kuvveti bir zi kudret, kudret sahibi ve müstakil bir kadir telakki etmek, misaldeki vahşiden bin defa aşağı bir vahşettir. Yani Cenab-ı Hakk'ın kainata koymuş olduğu fıtrat kanunlarını Allah'ın yerine koymak. Allah'ın varlığını inkar edip bu kanunlara da tabiat adını takıp işte bu kanunlar bütün bu varlıkları yapmış, bu sanatlı varlıkları yapmaya devam ediyor diye düşünmek gerçekten vahşetin, akılsızlığın dik alasıdır. Elhasıl tabiiyunların, yani maneviyatı reddeden, Allah'ı inkar eden tabiatperestlerin mevhum ve hakikatsız tabiat dedikleri şey olsa olsa ve hakikati hariciye sahibi ise ancak bir sanat olabilir, sani olamaz.
Sanat aynı zamanda kendi kendine yapan sanatkar olamaz. Bir sanattır tabiat, sanatkar olamaz. Bir nakıştır, işlenmiş bir güzel nakıştır, nakkaş olamaz. O işlemeleri yapan usta olamaz. Ahkamdır, hükümler toplamıdır, hakim olamaz. Bir şeriat-ı fıtriyedir, fıtrat kanunlarıdır, şari olamaz. O kanunları koyan, kendi kendinize kanunları koyan olamaz. Mahluk bir perde-i izzettir. Yani Cenab-ı Hakk'ın izzetine perde olarak yaratılmış kanunlar toplamıdır. Halik yaratıcı olamaz. Münfail bir fıtrattır. Üzerine iş yapılan fıtrattır. Fatır yaratıcı bir fail olamaz. Kanundur, kudret değildir, kadir olamaz. Mistardır, mastar olamaz. Alettir bu elementler. Güneş, hava, toprak, su denilen sebepler. Ama bizzat bu sanatlı varlıkları icat etmeye kaynaklık yapan bir kudret sahibi olamaz. Yani tabiat nedir diye sorulduğu zaman çok güzel bir cevaptır burası. Yani sanatlı varlıkların toplamıdır ya da aleme konmuş kanunların hülasasıdır tabiat denilen şey, ama sanatkar değildir ve kanun koyucu değildir. Bir defterdir ama defterdar değildir. Bir kitaptır ama o kitabı yazan katip değildir. Bak ne güzel izahlar bunlar. Elhasıl mevcudat var. Madem on altıncı notanın başında denildiği gibi mevcudun vücuduna taksimi akli ile dört yoldan başka yol tahayyül edilmez. Yani ya sebepler bir araya gelir bu sanatlı varlıkları yapar, kainatı icra eder. Ya kendi kendine her nasılsa teşekkül eder. Ya burada tarifi yapılan harici vücudu olmayan mevhum tabiat denilen şey yapar ya da dördüncü şık Cenab-ı Hak tarafından yapılır, yaratılır, icat edilir, idare edilir. O dört cihetten üçünün her birinin üç zahir muhallerle, imkansızlıklarla butlanı batıl fikir olduğu katı bir surette ispat edildi. Elbette bir zarure ve bilbedaha açıkça aşikare dördüncü yol olan vahdet yolu bir elden yaratıldığı, Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle icra edildiği katı bir surette ispat olunuyor. İspat etmiş oldu Bediüzzaman. Evvelki üç yol çürük, temelsiz, batıl, saçma sapan fikirler bunlar. Dördüncü yol Allah tarafından yaratıldığı tezdir. Bu da ispatlanmış oluyor.
O dördüncü yol ise baştaki Efillâhi şekkün fatiris semavat vel ard ayeti. Yani İbrahim suresinin onuncu ayet-i kerimesidir bu. Gökleri ve yeri yoktan var eden Allah hakkında şüphe olur mu? Diyor Cenab-ı Hak ayet lisanıyla. Gökleri ve yeri yaratan Allah hakkında şüphe olur mu? Acaba var mı yok mu? Tereddüt yapılır mı? Bu ayeti şeksiz ve şüphesiz bedahet derecesinde apaçık aleni zat-ı vacibül vücudun uluhiyetini, ilahlığını ve her şey doğrudan doğruya desti kudretinden, kudret elinden çıktığını ve semavat ve arz, gökler ve yer kabzı-i tasarrufunda, yönetim avucunda bulunduğunu gösteriyor. Ey esbabperest ve tabiata tapan biçare adam, Allah'ı unutup yok farz edip sebeplere ve tabiata tapan biçare adam. Madem her şeyin tabiatı her şey gibi mahluktur, çünkü sanatlıdır ve yeniden oluyor, yeni oluyor. Hem her müsebbep dahi sebeplerden yapılan sonuçlar, neticeler gibi dahi <clears throat> zahiri sebebi dahi masnudur, sanatlıdır. Ve madem her şeyin vücudu pek çok cihazat ve aletlere muhtaçtır, o halde o tabiatı icat eden ve o sebebi halk eden, yaratan bir kadir mutlak var. Mutlak bir kudret, güç sahibi olan Allah var. Ve o kadir mutlakın, mutlak kudret sahibi Cenab-ı Hakk'ın ne ihtiyacı var ki aciz vesaiti vasıtaları rububiyetine ve icadına teşrik etsin, ortak yapsın? Ne ihtiyacı var? Haşa. Belki doğrudan doğruya müsebbebi, yani neticeleri sebep ile beraber halk ederek, yaratarak cilve-i esmasını, isimlerinin cilvesini ve hikmetini göstermek için bir tertip ve tanzim ile zahiri bir sebebiyet, bir mukarenet yakınlık vermekle eşyadaki zahiri kusurlara, merhametsizliklere ve noksaniyetlere merci olmak için esbab ve tabiatı, sebepleri tabiatı desti kudretine, kudret eline perde etmiş, izzetini o suretle muhafaza etmiş. İnsanın nazarında noksan, kusur gibi gözüken bir şeyler varsa Cenab-ı Hak araya sebepleri koymuş ki kusur onlara verilsin, Cenab-ı Hakk'a raci olmasın, oraya yönelmesin diye Allah yine kullarını muhafaza etmek için araya perdeler koymuş.
Şimdi yine çok güzel iki tane örnek veriyor. Acaba bir saatçi saatin çarklarını yapsın, sonra saati çarklarla tertip edip tanzim etsin daha mı kolaydır? Yoksa harika bir makineyi o çarklar içinde yapsın, sonra saatin yapılmasını o makinenin camit cansız ellerine versin, ta saati yapsın daha mı kolaydır? Acaba imkan haricinde değil midir? Haydi o insafsız aklında sen söyle, sen hakim ol. Veyahut bir katip yazar, mürekkep, kalem, kağıdı getirdi. Onunla kendi bizzat o kitabı yazsa daha mı kolaydır? Yoksa o kağıt, mürekkep, kalem içinde o kitaptan daha sanatlı, daha zahmetli, yalnız o tek kitaba mahsus olarak bir yazı makinesi icat etsin, sonra o şuursuz makineye haydi sen yaz desin de kendi karışmasın daha mı kolaydır? Acaba yüz defa yazıdan daha müşkül değil midir? Her kitap için yazılması için yeni bir makine icat edecek. Allah Allah. Kendisi kalemiyle, mürekkebiyle yazar, işin işten çıkar. Kolay yani. Her kitaba mahsus bir makine icat et, sonra o kitabı sen yaz desin o makine, olur mu şey? Eğer desen, tabii aklı bir hemen soru geliyor. Bediüzzaman da ona sorup cevap veriyor. Evet, bir kitabı yazan makinenin icadı o kitaptan yüz defa daha müşküldür. Fakat o makine aynı kitabın birçok nüshalarını yazmasına vasıta olmak cihetiyle belki bir kolaylık var. Matbaada aynı kitaptan binlercesini basmaya o makine kolaylık vesilesi olur. Dersen şayet ona da cevabımız var diyor Bediüzzaman. O da şöyle: Nakkaş-ı ezeli hadsiz kudretiyle nihayetsiz cilve-i esmasını, o güzel isimlerin yansımalarını her vakit tazelendirmekle ayrı ayrı şekilde göstermek için eşyadaki teşahhusları, şahsiyetleri ve hususi simaları öyle bir surette halk etmiş, yaratmıştır ki hiçbir mektubu samedani ve hiçbir kitab-ı Rabbani diğer kitapların aynı aynına olamıyor. Alâ külli hal ister istemez ayrı manaları ifade etmek için ayrı bir siması bulunacak.
Eğer gözün varsa insanın simasına bak gör ki zaman-ı Adem'den şimdiye kadar belki ebede kadar bu küçük simada azayı esasıyla ittifakla beraber, yani göz, kulak, ağız, burun gibi asıl azalarda ittifakla beraber her bir sima umum simalara nispeten her birisine karşı birer alameti farikası var olduğu katiyen sabittir. Her insanı diğer insanlardan ayıran özel bir yüz, özel bir sima vermiş Cenab-ı Hak. Bunun için her bir sima ayrı bir kitaptır. Yalnız sanatın tanzimi için ayrı bir yazı takımı ve ayrı bir tertip ve telif ister. Ve maddelerini hem getirmek, hem yerleştirmek ve hem de vücuda lazım olan her şeyi derc etmek için bütün bütün başka bir tezgah ister. Yani Cenab-ı Hak insan nev'ini yaratmak için özel bir makine yapacak. Hadi sen bu insanları yap diyecek makineye. Olur mu öyle şey? Bir de bir makine aynısını ancak basabiliyor değil mi? Ama her insan müstakil bir kitap gibi. Adem Aleyhisselam'dan beri gel, gelmiş geçmiş bütün insanlar, bundan sonra gelecek olanlar hiçbirini diğerine Allah benzetmiyor. E öyleyse bu matbaa ihtimali katiyen mümkün değil. Şimdi bunların biraz daha açıklamaları var ama vaktimiz bittiği için burada ara verelim. Bir sonraki derste kaldığımız yerden inşallah devam ederiz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.